Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaman rölelerini ele alacağız. Zaman rölesi nedir? Zaman röleleri kumanda devresinde bulunan güç, güç kontaktörlerinin kontak, kontrolünü sağlamakla ve kontaktörleri kumanda etmekle görevlidir. Zaman röleleri devre ve devre veya makine olarak adlandırılan mekanizmaları belirli bir süre içerisinde veya bu sürenin sona ermesiyle çalıştıran ya da devreden çıkaran otomatik kumanda devre elemanlarıdır. Diğer bir deyişle zaman röleleri bobinden enerji kesilmesi veya bobine enerji verilmesinin ardından geçen belirli bir süre sonunda kontakların durum değiştiren röle, röle çeşididir. Zaman rölesi ne işe yarar? Zaman rölesi elektrik devrelerinde zamanla ilgili işlevleri kontrol etmek amacıyla kullanılan önemli bir bileşendir. Genellikle zamanlayıcı olarak da adlandırılan bu cihaz belirli bir zaman dilimi boyunca devrelerin açılması veya kapanmasını gibi belirli işlemleri gerçekleştirmek için tasarlanmıştır. Zaman röleleri endüstriyel otomasyon sistemlerinde, enerji yönetimi uygulamalarında veya otomatik kontrol sistemlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Zaman rölelerinin temel işlevi belirli bir gecikme süresini veya zaman aralığını kontrol etmek veya ve bu süre sonunda belirli bir eylemi başlatmaktır. Bu otomatik sistemlerde zamanla ilgili işlemlerin düzenlenmesi düzenlenmesinde büyük bir avantaj sağlar. Örneğin bir zaman rölesi bir motoru belirli bir süre boyunca çalıştırdıktan sonra otomatik olarak durdurulabilir veya bir ısıtma sisteminin belirli bir periyotta devreye alabilir. Bu endüstriyel süreçlerin enerji tasarrufu strateji, stratejilerin veya diğer otomatik kontrol uygulamalarının etkin bir şekilde yönetilmesine yardımcı olur. Zaman rölesi özellikleri. Çekmede gecikme. Çekmede gecikme fonksiyonunda röleye enerji uygulandığı, uygulandığı an itibariyle süre saymaya başlamaktadır. Ayarlanan T zamanının bitimine röle, çek, röle çekilmekte ve röle L E D'i yanmaktadır. Bobine verilen enerji ile başlanarak belirlenen sürenin bitiminde kontakları yer değiştirmek için kullanılan fonksiyondur. Bobine enerji verilen ilk, ilk anda ani açılıp kapanan kontaklar, belirlenen sürenin bitmesi ile gecikmeli açılıp kapanan kontaklar yer değiştirmektedir.
Düşmede gecikme. İsminden de anlaşılacağı üzere bobine verilen enerjinin kesildiği andan itibaren başlanarak belirlenen süre bitiminde kontakların konum değiştirmeye yarayan fonksiyonudur. Bu fonksiyona sahip röleler bobine enerji verildiği an rölenin kontakları ani olarak değiştirmektedir. Bırakmada gecikme. Bu fonksiyonda bobine enerji verildiğinde röle çekmekte ve belirlenen sürede T zamanını saymaya başlamaktadır. Bu T zamanı bittiğinde ise röle bırakıp ilk yerine dönmektedir. Yıldız üçgen. Yıldız üçgen fonksiyonuna sahip rölelerin büyük güce sahip motorlarda yıldız üçgen yol verme devrelerinde kullanılmakta olup bobine verilen enerji ile yıldız bağlantıyı sağlamaktadırlar. Belirlenen süre bittiğinde kontakların hepsi yer değiştirip bu büyük büyük güce sahip motoru yıldız bağlantıdan üçgen bağlantıya geçirme görevini üstlenirler. Bu geçiş anlarında olması muhtemel kısa devre olayını önlemek maksadıyla yaklaşık sıfır nokta bir saniye boyunca motora enerji ver, verilmemelidir. Flaşör. Flaşör fonksiyon, fonksiyonuna sahip zaman röleleri bobine verilen enerji ile başlayıp belirlenen süre boyunca yerini korumakta olan ve bu sürenin bitiminde ilk yerine dönmekte olan röle çeşididir. Flaşör rölelerde enerji bulunduğu süre boyunca bu döngü devam etmektedir. Asimetrik flaşör. İki farklı zamanla ayarlama imkanına sahip olan ve bobinine verilen enerji ile kontakları yer değiştiren röle çeşididir. Bu fonksiyona sahip rölelerde belirlenen ilk süre boyunca yerini korumakta ve belirlenen sürenin bitiminde ise normal çalışma konumuna dönmektedir. Bu esnada ikinci belirlenen süre başlayıp biter ve bitmesiyle birlikte kontakların yeniden yer değişikliği yapar. Verilen enerji kesilmediği sürece, sürece bu döngü sürekli olarak devam etmektedir. Zaman rölesinin çalışma prensibi. Zaman rölesinin çalışma prensibi açısından röle çeşitlerinden biri olan çekmede gecikmeli modellerinden zaman sayımı bobinine gerilim uygulandığında başlar ve belirlenmiş olan sürenin tamamlanmasının ardından röle kontağının konumunun değişmesini sağlar. Bir makineyi, bir devreyi ya da veya bir sistemi ayarlanan süre ve programlar çerçevesinde devreye sokacak ve devreden çıkaracak şekilde tasarlanan zaman röleleri genellikle güç devrelerinin kumanda panolarında yararlanmaktadırlar. Kontakların değişme zamanına göre farklı röle çeşitleri bulunmakla birlikte çalışma prensibi değerlendirildiğinde bazı röle çeşitlerinin ani konum değiştirebildiğini, bazılarının ise gecikme ile kontak konumunu değiştirdiğini görüyoruz.
Zaman rölesi çalışma prensibi ve kontakların hareketi. Zaman rölesinin çalışma prensibi açısından röle çeşitlerinden biri olan çekmede gecikmeli modellerde zaman sayımı bobine gerilim uygulandığında başlar ve belirlenmiş olan sürenin tamamlanmasının ardından röle kontağının konumunu değiştirmesini sağlar. Bu işlem sonrasında açık kontaklar kapanırken kapalı, kapalı olan ise açılır. Gerilimin kesilmesi ile birlikte röle kontağının normal konumuna dönmesini sağlar. Düşmede gecikmeli modellerde ise bobine gerilim uygulanması ile birlikte kontağının konumu ani olarak değişir ve enerji kesildiği, enerji kesilmediği takdirde bu konum korunur. Gerilimin kesilmesi ile zaman sayımı başladıktan sonra belirlenmiş sürenin son, sona ermesine ardından kontak konumun kontak normal konumuna geri döndürülür. Zaman rölesinin çeşitleri. Zaman rölesinin çeşitleri çalışma fonksiyonlarına göre farklılaşmaktadırlar. Bir zaman rölesi aşağıda açıkladığımız en çok kullanılan fonksiyonlardan sadece birisine sahip olabildiği gibi birden fazla fonksiyona da sahip olabilirler. Bu tip röleler ise çok fonksiyonlu zaman rölelerine örnek olarak adlandırılır. Çalışma prensibi açısından zaman röleleri çeşitleri. Çalışma prensibi açısından Çalışma prensibi açısından çekmede gecikmeli ve düşmede gecikmeli olmak üzere iki tip zaman rölesi bulunmaktadır. Çekmede gecikmeli olan röleler düz zaman rölesi olarak, diğeri ise ters zaman rölesi olarak ifade edilebilmektedir. Bu iki ana grup dışında çalışma prensiplerine bağlı olarak bırakmada gecikmeli modeller ya da çekme veya çekmede ve bırakmada gecikmeli olanlar da ihtiyaca göre tercih edilebilmektedir. Yıldız üçgen zaman rölelerinin yanında flaşör tip olanlar da mevcuttur. Zaman rölelerinin kullanım alanları. Elektronik zaman röleleri istenilen süreye göre programlanabiliyor olduğundan pek çok farklı kullanım alanları bulunmaktadır. Ancak ismi çok bilinme, bilinmediğinden günlük hayatta kullanılan şeylerin içinde bulun, bulunduğundan çoğu kişinin haberi olmamaktadır. Zaman röleleri sulama esnasında sağladığı işlevsel kolaylık sebebi ile sulama kontrolü işlemlerinde yoğunlukla kullanılmaktadır. Tarımsal veya bahçe sulama sistemlerinde gün içerisinde bir ya da bir birkaç kez çalıştırılacak olan su pompalarının kontrol programlama özelliği ile sağlanabiliyor olan zaman röleleri tarımda oldukça fazla yapıldığı ülkemiz için büyük kolaylıklar sağlamaktadır.
Aynı zamanda aydınlatma kontrolü de rölelerin programlanması sayesinde sağlanabilmektedir. Bahçe, park, sokak gibi açık kullanım alanlarında veya bina, okul, hastane, cami gibi kapalı alanların alan kapalı kullanım alanlarının gün içerisinde belirli vakitlerde açılıp kapanabilen aydınlatma sistemlerine ihtiyaç duymaktadır. Zaman röleleri, röleleri istenilen sürenin programlanması, programlanmasını ve hatta bu olayın günlere göre farklı şekillerde tekrarlanmasını sağlamaktadır. Bunun için istenilen günlere farklı programlar ayarlanması yeterlidir. Zaman rölelerinin kullanım alanı ise eğitimdir. Yani okullarda açılıp kapanmasını sağlayan programa sahip şeyler de zaman röleleridir. Zaman röleleri günlük hayatın içinde pek çok yer, yere sahip olduğu gibi ısıtma ve soğutma sistemlerinde de oldukça kolaylıklar sağlamaktadır. Yerleşim alanlarında ya da endüstride ısıtma ve soğutma sistemlerinde periyodik çalışmasını gerektiren durumlar olmaktadır. Bu tür durumlarda bu sistematiği sağlayan program yine zaman rölesi bulunmaktadır. Zaman rölesinin seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Zaman rölesi seçimi yaparken her şeyden önce bakılması gereken husus rölenin ihtiyacınızı karşılayacak fonksiyonlara sahip olup olmamasıdır. Röleler tek bir fonksiyona sahip olabildiği çok fonksiyonlu zaman rölelerinde mevcuttur. Diğer bir önemli husus kumanda devresinde kullanılan beslenme gerilimine uygun bir zaman rölesi seçmek olmalıdır. Rölelerde rölelerin modeline bağlı olarak besleme aralıkları değişebilmektedir. Zaman rölesinin kumanda devresine ihtiyaç duyduğu kontak sayısı da hem ürün seçimini etkileyecek hem hem ürün seçimini etkileyecek bir kriter hem de satın alacağınız ürün fiyatlarını belirli olan unsurlarda birisidir. Zaman rölelerinin boyutları kullanım alanlarına göre önemli olabilmektedir. Genellikle küçük panolarda kullanılan bu röleler için D I N bir veya maksimum D I N iki boyutlarda olması talep edilmektedir. Zaman, zaman ayar tripodların anlaşılır veya açık olması önemli hususlardan birkaç tanesidir. Daha kolay kullanımlarla sahip ekranlı zaman röleleri de mevcuttur. Tüm özelliklerin dışında röle üzerinde bildirim ledlerinin de olması kullanıcıyı bilgilendirmek için önemli olabilmektedir. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz